Ben karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi e, iki bin yirmi dört futbol oynuyorum. Dostlukta oynayacağım. Samsun milli takımlarda oynayacağım. Şu an milli takım. Bunun değişmesi gerekiyor mu? Ya. Hmm.
On bir, on bir, on bir, on bir, on üzerinden on bir, ne on bir, ne on bir, on bir, on bir.
Başlıyor. Oyun oldukça sert ve tahmin edilemez olacak. Bugün ne olacağını asla bilemezsiniz. İşte düdük çaldı. Maç resmen başladı.
Pas veriyor.
Kısa pas.
Ozcan.
Topu kendi aldı. Gol!
Güzel. Güzel bir gol. Sü yaptı.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi. İşte top geliyor.
Kırmızı kart yiyeceğiz. Yapmayayım öyle. Kırmızı kart yiyeceğim.
Kısa pas.
Hmm. Ozcan. Murdur.
Bu oldukça iyi.
Kahveci. Cenk Tosun. Kenan Yıldız. C- Türkoğlu. Şu an Türkoğlu'ndayız.
Bu oldukça iyi.
Pasını verdi geriye doğru. Maalesef
Köşe atışı.
korner atışı. Korneri vuruyoruz.
İyi bir fırsat.
Şöyle.
Top çizgiyi geçti.
Ay çok güzel olacakmış da.
Kale vuruşu.
Öyle biraz da şöyle biraz daha geriye doğru yapsaymışız. Olmuş o.
Kısa pas.
Güler. Güler top kaybetti. Türkoğlu. Cenk Tosun. Cenk Tosun pasını verdi.
Kısa pas.
Gol atacaktık.
Out atışı.
Nasıl? Abici. Çok güzeldi. Ama o kadar da kötü atmışım.
Bu oldukça iyi.
Şimdi Sarı İstanbul'la oynayacağız sonra. İstanbul Sarı. Öyle okunuyor.
Kısa pas.
Ay.
Kısa pas.
Kart vermemiştir inşallah. Çok kötü kaymışız abi.
Serbest vuruş.
Şimdi bunu öldürmeye çalıştım. Durdur. Pas ver, pas ver.
Bu oldukça iyi.
Türkoğlu. Cenk Tosun'a verdik. Güler. Koşuyoruz. Güler pası verdi geriye doğru. Kaydık.
Kısa pas. Faul topu.
Taç atışı bizim. Atıyorum. Cenk Tosun. Koçak. Çok kötü yedik.
Çok güzel uzun pas.
Of. Kılıç. Ona şöyle kayacak güzel mi?
Kısa pas.
Ama bu oyunda şöyle bir şey yok. Ka- Roşata çekemiyoruz abi. Roşata bilmiyorsanız top havadayken top havadayken şöyle ayakla vuruyoruz.
Topu kendi aldı.
Ona roşata deniyor. Onu bilmeyenleriniz varsa
Gol attı.
o neydi öyle?
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Abi bak. Topu bize verdi. Güler de fırsatı buldu, attık.
Tekrar.
Böyle aralarda kaymak falan istiyorum ama. Oyunda serbest ama.
Bu bir out.
Tamam gördük. Koçak.
Uzun pas.
Uzun pasını attı ama. Birinci yarı bitti.
İlk yarı harikaydı. İki takım da oyunda oldukça agresifti.
Sevimli bir
Abi şimdi yıldızı alalım. Ozcan'ı çıkartalım, yıldızı alalım. Sadece onu değiştireceğiz. Bir şey yok bence.
İşte hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor. Bu bir faul.
Nasıl kırmızı kart verse ne güzel olur ya. Onlara verse çok güzel olur aslında.
Serbest vuruş.
Cenk Tosun maalesef. Şöyle aralardan gitse çok güzel olur ya.
Bu oldukça iyi.
Şöyle bacağını atsa falan oradan geçse.
Topu kendi aldı.
Ama bize yapıyorlar, onlara yaptırmıyorlar. Bak bize bir kere bacağı açtı, oradan geçti. Niye onlar da öyle var, bizde yok?
Bu oldukça iyi.
Senin götünü. Onlar da bize kayabiliyorlar bu arada.
Top çizgiyi geçti. Kale vuruşu.
Tamam. Vurdu. Pas bekledim ama.
Kısa pas.
Pas. Pas gitmedi. Şöyle. Şuta bastım. Koşu, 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 koşu.
Bu oldukça iyi.
Maalesef alamadık. Şimdi ben bir arada böyle konuşuyorum ama şöyle salsalar mı ne güzel olur ya. Uy, tam geçiyordu, bacak arasından geçti.
Bu oldukça iyi.
Oo.
Bu bir out.
Biraz daha alttan gitseymiş oluyormuş abi. Bu yarı bitsin. Bu yarı da bitsin de.
Topu kendi aldı.
Bir dakika, eli al, el. Bizim Cenk Tosun el yaptı. Oğlum ben kendim diyorum. Cenk Tosun el yaptı. Oğlum kaç tane attık lan Koçak'a? elli tane şey attık. Hayır.
Bu oldukça iyi.
Bari boş kalede alabilseydik. Boş kaleye atardık. Oğlum. Abi bu çok esnekmiş ya.
Kısa pas.
Dur dur. Of. Güzel kaydık ama Koçak.
Kısa pas.
Koçak çok güzel oynuyormuş abi ya. Kaleci olmasına rağmen bir tane gol aldı.
Şut!
Hayır hayır. hayır. Oh.
Bu oldukça iyi.
Ananı sikeyim.
Bu oldukça iyi.
Cenk Tosun Güler. Güler. Topu bırak. Kırmızıysa kötü olur.
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Abi. Bizim köyün imamı aslan gelir hivabı.
Topu kendi aldı.
İyi. Dışarı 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 olsun.
Şut! Top çizgiyi geçti.
Abi dışarı bıraksaydık.
Kale vuruşu.
Abi geri geri yaptım ama olmadı. Görmüşsünüzdür. Abi
Şampiyonlar sadece final maçını kazanmakla kalmadı.
bu videoda buraya kadar da bay bay.
Birçok taraftarın da saygısını kazandı.